Solda yer alan küçük kız çocuğu ile sağdaki kişinin hayatları son elli yılda Almanya topraklarını sarsan korkunç bir trajedi sayesinde kesişir. Heidi Krieger ismini taşıyan bu sevimli kız Berlin'in doğu yakasında dünyaya gelir. Henüz on yaşındayken spora ilgi duyan bir arkadaşı sayesinde okulun spor kampına katılır ve yeteneğiyle kısa sürede öğretmenlerin dikkatini çeker. Doğu Almanya spor sahalarını ülkenin ve sosyalizmin propaganda aracı olarak gördüğü için bu alanda fedakarca yatırımlar yapar. Devlet bütçesinde her ne olursa olsun asla kısıtlamaya gidilmeyen üç gider kalemi vardır. Bunlar sağlık, eğitim ve spor harcamalarıdır. Doğu Almanya yıkılmasına rağmen şehrin doğu yakasında yaşayan Berlinliler birçok hastalığa karşı halen Batı Berlinlilere göre daha dayanıklı ve bağışık durumdadır. Ancak Doğu Almanya sağlık alanında yaptığı tüm yatırımlara karşın vatandaşlarını batıya kaçmaktan alıkoyamaz. Zira Batı Berlin'deki ışıltılı gökdelenler ve lüks otomobiller Doğu Berlin'deki sağlık sisteminden çok daha çekici gelmektedir insanlara. Doğu Alman devleti bu konu üzerine kafa yorar ve ülkede sağlıklı nesiller yetiştiren sistemin yeterince reklamının yapılamadığı sonucuna ulaşır. Heidi Krieger'in yaşamını alt üst eden bin dört yüz yirmi beş sayılı plan da Doğu Alman devleti tarafından bu sırada yapılır. bin dört yüz yirmi beş sayılı plana göre her spor şampiyonasında ve olimpiyatlarda Doğu Alman sporcuları en önde yer alacak ve bu sayede ülkede insanların ne kadar güçlü, çevik ve sağlıklı olduğu dünyaya ilan edilecektir. Ancak plan pek de masum değildir. Zira bu amaç için her yol mübah kabul edilmiş ve gerektiğinde sporculara doping uygulanması kararı alınmıştır. bin dokuz yüz yetmiş ve seksenlerdeki doping kontrollerinde çoğu madde saptanabildiği için Doğu Alman devleti şeytani bir strateji geliştirir. Buna göre kadın sporculara insan vücudunda üretilen ve organik bir madde olmasından ötürü testlerde saptanamayan kas geliştirici hormon takviyesi yapılacaktır. Bu hormonun adı erkek ya da kadın, az ya da çok her insanda bulunan ve kas gelişiminde başrolü oynayan testosterondur. Yani erkeklik hormonu. Heidi Krieger on altı yaşına geldiğinde rejimin kulübü olan Dynamo Berlin'de antrenmanlara başlar. Başarılı olması halinde yurt dışına özgürce seyahat edebileceğini ve kolaylıkla bir ev sahibi olabileceği bilinmektedir. Bu yüzden çok çalışır. Neredeyse tüm zamanını kendisine tahsis edilen özel antrenörüyle birlikte geçirmektedir. Antrenörün programını uygular ve kendisine vitamin olarak tanıttığı hapları almakta hiçbir sakınca görmez. bin dokuz yüz seksen altı yılına gelindiğinde bin dört yüz yirmi beş sayılı plan meyvesini verir ve düşman kabul edilen Batı Almanya'da düzenlenen Stuttgart Atletizm Şampiyonası'nda Heidi altın madalya kazanır. İkinci sıra yine bir Doğu Alman atletinin olurken Batı Alman sporcular dereceye girmekten çok uzaktır.
Meanwhile, in the shot,
Krieger, twenty-one meters and ten, you see, there's her series, twenty meters and seventy in the last round. And this the fifth round.
Of a shot competition that really was very much dampened by the rain in every sense, because the big throw came before the rain. And then uh, the girl who didn't actually win the East German uh, championship this year finds herself in the lead as we go into this uh, fifth round. Krieger proving to be a very good find indeed. Where on earth do they find them year after year? Got behind that one as well, and that's a very big throw, and that, I think, is better. That is the way to do it, she says. Remember, she's twenty-one years old, still has to mature, but watch the way she gets across the circle this time. Low and lifts, and the platform was established, the arm braced, and the fingertips floating that uh, ball out to, I reckon, beyond twenty-one meters. Yes, it is twenty-one meters and three, and that in these conditions is very, very fine putting. Not quite as far as a first round putt, but it does underline how much better this girl is at the moment than the rest.
Doğu Almanya'nın hayranlık duyulan ve Hitler döneminden sonraki dirilişi anlatan ulusal marşı Aus Ruinen her şampiyon atlet için ardı ardına çalınır Batı Almanya'da. bin dokuz yüz seksen altı şampiyonasında Doğu Almanlar tam bir gövde gösterisi yapar Stuttgart'ta. Tüm bunlar olurken Heidi'nin kullandığı haplar da etkisini göstermeye başlamıştır. on altı yaşından itibaren cinsel kimliğin oturmadığı bir dönemde alınan haplar Heidi'de korkunç değişimlere sebep olur. Göğüsleri büyümez, yüz çevresinde tüylenmeler olur ancak Heidi bunların farkına dahi varamaz. Çünkü kıyas yapabileceği tek bir kız arkadaşı yoktur. Kızlarla zaman geçirmekten dahi hoşlanmamaktadır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında duvar yıkılır, Heidi atletizmi henüz yirmi altı yaşında bırakır. Görünüşü ve anlamdıramadığı cinsel kimliği nedeniyle bunalıma girer. Ne kadınlarla ne de erkeklerle zaman geçirebilmektedir. Berlin'in batı yakasında bir evcil hayvan mağazasında iş bulur ve orada tanıştığı bir kişi sayesinde hayatı değişir. Bu kişi Heidi'nin transseksüel olduğunu ve mutlaka doktor gözetiminde hormon tedavisi görmesi gerektiğini anlatır.
Massive doses of anabolic steroids over several years changed Heidi's body forever.
Und ich habe dann halt mitbekommen, dass man mit mir, also,
I realized they'd made a lab rat out of me.
dass man aus mir.
O güne kadar transseksüel kelimesini hiç duymamıştır Heidi. Zira Doğu Almanya'da böyle bir şeyin konuşulması bile imkansızdır. Zamanla durumla yüzleşir ve tıbbi destek almaya karar verir. bin dokuz yüz doksan altı yılında geçirdiği operasyonla Çin'de hapsolan erkek kimliğine kavuşur. Kendisi için zor olsa da bu sürecin hayatını kurtardığını anlatır. Heidi geçirdiği ameliyat sonrası Andreas ismini alır.
Andreas'ın tam olarak yeni kimliğinin oturması üç yılını alır. Bu süre zarfında yapılan Doğu Almanya'daki doping skandalı patlak verir ve tüm sorumlular yargılanmaya başlar. Andreas da süreci tüm duruşmalara katılarak takip eder. Bu arada üç erkek kardeşi ve annesi Andreas'la tüm bağlarını koparmıştır. Zira Doğu Alman gelenekleriyle yetişen bir kimsenin cinsiyet değiştirmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Andreas Krieger yeni kimliğiyle hayatta yapayalnızdır. Ancak hayata tutunmaya çalışan Andreas'ın şansı takip ettiği duruşmalardan birinde döner. Kendisiyle benzer bir kaderi paylaşan ve aşırı doping yüzünden fallop tüpleri zarar gören, bu yüzden hiçbir zaman çocuk sahibi olamayacak olan eski Doğu Alman yüzücü Ute Krause ile tanışır. Benzer kaderleri yaşadıklarından ötürü birbirlerine çok kısa sürede ısınır, aşık olur ve evlenirler. Andreas Krieger, kabus olarak adlandırdığı yirmili yaşlarının ardından eşi Ute ile birlikte hayata beyaz bir sayfa açar. Çift şu an halen Almanya'da dopingle mücadele kuruluşlarında aktif olarak görev yapmaktadır. Uğradıkları maddi ve manevi zarar ise halen giderilmiş değildir. Çünkü olayların sorumlusu olan Doğu Alman devleti artık yoktur. Son olarak Doğu Almanya'nın hazinesine el koyan ve bunun karşılığında tüm borçlarını da üstlendiğini ilan eden Almanya ise Andreas Krieger ve eşinin zararını gidermek konusunda somut bir adım ne yazık ki atmamaktadır.